Ellerin derdi vardır, benimki daha beter. Loy loy. Çektiğim acı yeter, ocakta duman tüter. Ellerin derdi vardır, benimki daha beter. Ellerin derdi vardır, benimki daha beter. Oy oy beni de düşün beni de, deliyim deli deme, beni de düşün beni de.
Hangi türküleri söylemek istersin?
Zordur kurban.
Tohum toprağa engelli topluma emanettir. Biz toplum olarak özel çocuklarımızı değerlendirmeliyiz, yani topluma kazandırmalıyız diye düşünüyorum. Müzik her şey Emine'nin yeteneği. Yani dünyası müzik diyebiliriz.
Özel yetenekli çocuklarımızın da çok gizli yeteneklerinin olduğunu bir kez daha görmüş olduk.
Çok güzeldi. Emine ablamıza teşekkürler.
Güzeldi.
Eğlendiniz mi?
He, harikaydı.
Emine Buluş öğrencimiz bize bugün de çok güzel bir e, sesle birlikte bizi öğrencilerimizi eğlendirdi.
Gözünü Allah almış olabilir ama gönül dilini diline ve şey e, vurmuş. E, ileriki zamanlarda böyle çalışırsa daha çok iyi şeyler olacağına inanıyorum Emine'nin. Başarılı olacağına çok inanıyorum.
Çoban oldum dert sürüsü güderim, kimseye sabrım yok muymuş kaderim.